Selamünaleyküm dostlar. Elimde gördüğünüz şey bahçe işleriyle uğraşanların genellikle bildiği kokopit yani Hindistan cevizi torfudur. Bu torf Hindistan cevizi kabuklarının önce kurutulup daha sonra preslenmesi şeklinde elde edilen bir üründür. Şimdi bunun ıslatılarak açılmasını göreceğiz. Buyurun. Bu ürünü beş litrelik şekilde, beş kiloluk şekilde alıyoruz. Islattığımızda yetmiş beş litreye kadar hacmi genişliyor. Isladıktan sonra da kullanmak gerekiyor artık. Bu şekilde kuruması, sıkışması mümkün olmuyor. Şimdi bunu şişireceğiz. Koyuyoruz. Üzerine suyu döküyoruz. Dök, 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 iyice dök. Üzerine kadar dök. Üstüne çıkana kadar döküyoruz. Tamam, yeterli. Şimdi bu şişmeye başladı. Gördüğünüz gibi iyice emiyor suyu. Bunu yerinden oynatalım yoksa sıkışır kalır.
Baba dökeyim mi? Dökeyim mi?
Yok yok, bu su yeterli buna.
Bu ne kadar şişmiş ya.
Suyu çekiyor. Isladığım torf yaklaşık on litrelik bir hacim barındırıyor olmalı. Suyu bayağı çekti ama bir yandan da sıkıştı. Bu nedenle elimle bir kısmını açmam gerekebiliyor. Şöyle yavaş yavaş açıp yumuşatıyorum. Bu küçük parça kovanın tamamını doldurdu. Şimdi bunu gerek toprağa katarak gerekse içerisine perlit ekleyerek her ikisini birden de yapabiliriz. Bitkilerin tohumları çimlendirmede kullanacağız.
Burası sıkıştı.
Hindistan cevizi torfu iyi su tuttuğundan ve yumuşak olduğundan dolayı gerek tohum çimlendirmede gerekse bitki toprağını yumuşatmada kullanılır. En fazla kullanım alanı topraksız tarım uygulamalarıdır. Çünkü uzun süre dayanabilen ve su tutabilen bir maddedir.
Eğer bitki besin maddeleriyle topraksız tarım işi yapmıyorsanız, sırf bunun içerisinde bitki yetiştiremezsiniz. Çünkü kokopit içerisinde bitki besin elementleri bulunmaz. İçinde sadece sonradan eklenen kalsiyum bulunur. O da bitkinin bütün ihtiyacını karşılamaz. Dolayısıyla sırf kokopit içerisinde bitki beslemek verimli sonuç almanıza neden olmaz. Hatta hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ancak toprağı yumuşatmak için içerisine karıştırabilirsiniz. Bu sayede daha sağlıklı bitkiler yetiştirmiş olursunuz. Çünkü bitki kökleri yumuşak toprakta daha iyi ilerleyecek ve besin maddelerine daha rahat ulaşacaktır. Ayrıca organik bir madde olduğundan ve su tutma kapasitesi yüksek olduğundan dolayı toprağın nemli kalmasına yardımcı olacak. Aynı zamanda yumuşak olduğundan dolayı havadar bir ortam sağlayacaktır. Bu da yine kökler için olumlu sonuçlara neden olacaktır. Kokopit peyzajcılarda ve çiçekçilerde bulunabilir. Ancak iki türü var bunun. Birincisi sıkıştırılmış kuru vaziyette olan, ikincisi de açılmış dağınık vaziyette ıslatılmış olan. Kurumuş olanı alıp kendinizi ıslatırsanız daha ucuza mal olur. beş litre şeklinde alıp altmış yetmiş litreye kadar hacmini ıslatarak artırabilirsiniz. Bunu tavsiye ediyorum. Açılmış dağılmış vaziyette aldığınızda daha pahalıya gelebilir ve aldığınız ürünün ne kadar hacimde olacağını kestiremeyebilirsiniz. Ancak sıkıştırılmış vaziyette aldığınızda aldığınız ürünün miktarından daha çok emin olursunuz. Bu nedenle sıkıştırılmış alıp ıslatmanızı tavsiye ederim. Hepinize kolaylıklar dilerim. Görüşmek üzere.